Ee, Ağustos ayı gibi, Ağustos ayı başı, Temmuz ayı sonu gibi başlarız.
Zaman biter?
Kasım ayı başı, Kasım ayı ortasında da üretimimizi tamamlarız.
Şu anda ortasındayız galiba hasadın.
Evet, şu an hasatımızın ortasındayız. Ee, Kasım başı gibi de planımızı tamamlayıp üretimimizi bitireceğiz.
Tonaj olarak kaç ton üretiyorsunuz yılda ortalama?
Yani ortalama geçen yıllarda sekiz yüz bin ton civarındaydı. Bu yıl bir milyon iki yüz bin ton.
bir milyon iki yüz bin ton. Bu üretim
Evet, üretim.
Üretilen, işlenen asıl ürünün yaklaşık yüzde doksanını ihraç ediyoruz. Normal işlenmemiş dediğimiz ham kısım dediğimiz kısmında yaklaşık gene bir yüzde yirmi yüzde otuz kısmını yine ihraç ediyoruz.
ihraç ediyorsunuz. Yani genel üretimin aşağı yukarı bir vurursak yüzde otuzu yurt dışına gidiyor.
yüzde otuzuna gidiyor. Zaten ihracat odağımız bizim.
Anladım. Kaç ülkeye veriyorsunuz, ihracat yapıyorsunuz?
altmış ülkeye geçtik şu anda.
Geçti. En çok satış yaptığınız pazar hangi ülke?
En çok Rusya, Amerika, sonra Afrika geliyor ve Avrupa.
Noktasında.
Dünyanın her yerinde rekabet yaşıyoruz. Fakat bizim e, tuzumuzun şöyle güzel bir özelliği var. E, üretim metodu bakımından e, dünyaya en az karbon salınımı yapan, yani güneş ışığını, güneşin öz enerjisini kullanarak daha çok e, üretimde kullandığımız için e, bunda daha öne çıkıyoruz. Sofra tuzundan ziyade paketli gıda üretimi yapan firmalar, e, su şartlandırma ve su arıtma sistemleri için kullanıyoruz. Ayrıca deterjan ve özellikle hijyen ve e, dediğimiz gibi dezenfeksiyon e, üretimi yapan firmalarla da beraber dirsek temasımız var ve sıkı sıkı çalışıyoruz.
Çok.